Selamünaleyküm. Bugün de hemşehrilerin parkta otururken yakaladık. Önce Metin Metin'le bir konuşalım bakalım. Selamünaleyküm Metin.
Ve aleyküm selam hocam. Çok şükür.
Nasılsın, iyi misin?
Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Metinciğim, oturuyorsun parkta, Ramazan'da iftarı bekliyorsun inşallah.
İnşallah.
Şimdi Metinciğim, biz hemşehrilerimiz seni tanıyor ama genç nesil tanımıyor. Metin kimdir? Metin Metin kimdir? Kimin oğludur? Biz...
Metin Metin Kazım Metin'in oğludur.
Evet.
Madaz'da doğup büyüdük.
Evet.
İşte burada da işte
Kaç yaşına kadar Madaz'da, İstanbul'a kaç senesinde geldin Metin?
bin dokuz yüz yetmiş beşte geldim. yetmiş beşte geldim İstanbul'a.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam abi.
Abi nasılsın?
Yaşar abi de geldi, evet.
Yaşar
Ne haber Metin?
E, bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde geldin.
yetmiş beşte geldim, evet.
İyiyim Allah aşkına. Sen de iyisin inşallah.
Çocuklar da iyi.
E, ne işle meşgul oldun?
İyiler, elini öperler.
Boya badana işleriyle meşgulüm.
Ha, hala ne devam ediyor inşallah.
Yani az da olsa ufak ufak çalışıyoruz.
Bu buralardayım, sen gözükmüyorsun.
İslam bu sene gözükmedi biraz.
E, ne yap, çocuk çocuk da maşallah şu oğlan da görüyoruz.
İsmail'le gözük.
Hakan da çalışıyor.
İyiler, herkes işinde gücünde.
He, iyiler maşallah. Görüyoruz, bazen onu takip ediyoruz.
Herkes işinde gücünde. Evet, işinde gücünde.
Allah işlerini güzelini rast getirsin.
Amin.
İsmail'le görüşüyoruz hep ya.
Bütün cümlemizin ya.
Ramazan'da hemşehrilerin mesaj vermek ister misin? Ne dersin?
O da iyi.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah herkesin evine bolluk bereket versin.
Sen uzaktan Almanya'dan, Hollanda'dan seyrediyorlar.
Herkese selamlar. Herkese çok çok selamlar. Herkesin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun.
Ve aleyküm selam.
Harika, evet. Allah razı olsun Metinciğim.
Herkesin Ramazan... He. Bütün köyümüzden bilmiyorum artık özledik de köyümüzü.
Şimdi burada seni görenler herkese.
Köyden konuşuyorduk zaten Mustafa abiyle.
He. Evet.
Çok eskilerden ben bilmediğimi soruyordum.
Evet. Evet.
Doğru, doğru.
Mustafa abi de yanımızda. Mustafa abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Ya böyle bir röportaj yapıyoruz işte, köylüler seyretsin diye Mustafa abi.
He.
Ee, kimin oğlusun?
Allah razı olsun.
Bir söyle bakalım, kimin kimin çocuğusun?
Çerkez'in Ali'nin oğluyum.
Ha, Çerkez'in Ali'nin oğlusun. İstanbul'a kaç senesinde geldi Mustafa abi?
yetmiş altıda geldim.
Ne işle meşgul oldun?
İnşaat sektöründe çalıştım.
Ha, inşaat.
Güzel.
Mustafa abi ilk gelişini soruyor sana.
He, he yetmiş altı.
Hayır.
yetmiş altı değil, ilk gelişini,
Evvel geldin sen ya.
Söyledi söyledi.
evvel gelişini, gurbete gelişini.
He, gel.
Biz geldik altmışlı altmışlarda ben geldim ya.
Bu yavaş yavaş. Gurbete neyse bildiğini söylesin. İnşaatları çalıştın. Kalebodur fayans işleri yaptın.
Evet.
Elhamdülillah. Şimdi köyde kalıyorsun ara sıra.
Köyde kalıyoruz.
Köyde kalıyorsun. İstanbul'a da gelip gidiyorsun.
Gelip gidiyoruz, evet.
Allah razı olsun. Şimdi hemşehrilerim seni dinliyor. Ye, e, Hacı anne yengeme de selamlar söylesin. Allah sıhhat afiyet versin.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
E, bir Ramazan mesajı ver. Seni sevenlere, seni uzaktan beri görmeyenler var.
Hep, hepsine selam söyle.
He, Ramazan'ı tebrik ediyorsun.
Hepsine. Beni soranlara.
He.
Beni sormuyor, bilmeyen sormaz zaten.
Ramazan. He, işte görmüyorlar da böylece birbirini görsünler diyor.
E ben, ben yazın köye gidiyorum. Altı ay burada, altı ay köydeyim.
He, maşallah Allah sıhhat afiyet versin.
Ha. O zaman görüyorlar mutlaka da köyden de.
He, mutlaka. Allah razı olsun. Evet, Yaşar abi de yanımızda ekmeğini almış, eve doğru gidiyor inşallah.
Öyle.
Yaşar abi, sana da Allah sıhhat afiyet versin.
<laughs> Allah razı olsun. Allah çok biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum bu kısa bir röportaj için. Hepinize Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Şöyle bir el salla bakalım Mustafa abi sen de.
Bir el salla bakalım. Ha, çok şükür. Teşekkür ediyorum. Hemşehrilerimizi izlemeye devam edin inşallah.